Herkese selam dostlar. Ben Rylox. Bugün başta görmüş olduğunuz gibi bedava Valorant VP kodu ile karşınızdayım. Arkadaşlar, uzun süredir uğraşıyoruz bu siteyi yapmak için. Artık her şeyimiz tamam. Biz de tanıtıma başlayalım dedik. RyloxGameShopp ile karşınızdayız. Bu sitenin amacı yine önceden belki tanıyanlar olur. Ben Discord'da bot tasarlıyordum. Random VP verecek şekilde gerek sitelerde olsun scriptlerini veriyordum. Şimdi ise bunu daha ultra gelişmiş <laughs> hali diyelim buna. Hem ücretli hem ücretsiz, ama ücretsiz de şansımız az oluyor. Bir sistem haline getirdik. Açıklamadaki siteye ilk önce Rylox Game Shop'a giriş yapıyoruz. Ardından buradan giriş yap butonuna tıklayacağız. Geldik, buradan ne yaptık? Giriş yapa bastık. Ardından buradan kullanıcı adı diyor arkadaşlar. Hesap oluşturacağız. Şu an benim hesabım yok varsayıyorum. O yüzden kayıt oluyorum. Bakın, kullanıcı adı diyor. Kullanıcı adını direkt video diyeceğim. E-postaya bu kullanıcı adını unutmayın. E-postayı sallamayın çünkü e-posta doğrulaması ekledik. Ardından yine buraya ben ad soyadı 123 diyeceğim. Buraya istediğiniz ismi girebilirsiniz ama küfürler, eğer hesabınızın paketi en yüksek paket olsa bile küfürlü bir isim girdiğiniz zaman hesabınız siliniyor. Bunun da bilgisini vereyim. Şimdi şifremizi de giriyoruz. Ardından kayıt ol tuşuna basıyoruz ve bize mail gönderiyor e-postayı kontrol etmemiz için. Geldi ve bakın burada Rylox Points hesap doğrulama dedim. Merhaba 123, hesabınızı etkinleştirmek için buraya tıklayın diyor. Altta da tek kullanımlık panel kodumuz var. Bu kodu da unutmayalım. Yani bu mail sayfasını daha kapatmayalım. Şimdi hesabı etkinleştirmek için buraya tıklayın diyor. Buraya tıklıyorum. Bakın status verified dedi. Yani mailimizi hesabımızı doğruladı. Bu arada şunu da belirteyim. Mail doğrulamadan bir hesap oluşturursanız o hesap veri tabanına kaydedilir ama hesap durumu sıfır olarak çekilir. Yani mail doğrulamadan o hesaba giriş yapamazsınız. O maili illa doğrulamanız gerekiyor. O hesap da silinmez. O mail kalır. Ama yine destek için Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Discord sunucumuzdan size yardımcı oluruz. Şimdi geliyoruz buraya. Kullanıcı adı diyor. Video yapmıştık hatırlarsanız. Şifremiz ile birlikte giriş yap diyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi siteye giriş yaptı. Burada seçili Valorant VP paketleri diyor. Bakın. Buradaki 9999 TL'ye aldanmayın. Bu sadece satın alınmaması için yapılan bir şey. Bunu atlıyoruz. Bakın, Gold paket random VP diyor, 75 TL'lik paket. Bunların hepsine ürünler sayfasından, paketler sayfasından şu şekilde inceleyebilirsiniz bu sayfadan.
Şimdi yapmamız gereken çok basit. Buradan paketleri inceleye tıklıyoruz. Bakın buradan Fire pakete tıklıyorum. Buradan görevleri tamamla var. Günlük 100 kod, %1 şansla Valorant VP çıkma ihtimali var. Buradan görevleri tamamla diyorum. Yine bakın dediğim gibi paraya aldanmayın. Buradan görevlere başlaya sadece basacağım. Görevlere başlaya tıklıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi bize bir link sayfasına attı. Bu link sayfasında 5 saniye bekleyip linke git dediğimiz zaman bize tek kullanımlık şifreyle gireceğimiz bir adrese gönderecek. Bakın iki kez tıkladım. Yeni açılan sekmeyi kapattım ve tek kullanımlık kod sistemi dedi. Şimdi ben buraya sallarsam bakın sallamayın olmaz. Doğrulamaya takılırsınız. O yüzden son gelen mailimizdeki tek kullanımlık panel kodumuzu kopyalıyoruz. Ardından buraya yapıştırıyoruz ve onayla diyoruz. Bakın kod onaylandı, lütfen kullanıcı adını doğrulayın diyor. Şimdi buraya kayıt olurken girmiş olduğumuz kullanıcı ismini gireceğiz arkadaşlar. Eğer o isim yerine başka bir isim girerseniz hata verir ya da eğer öyle bir isim varsa girdiğiniz isimde o hesaba aktarır. Yani bir arkadaşınız varsa yine buradan aktarabilirsiniz onun hesap kullanıcı adına doğru. Ben yine buraya video diyorum. Onaylı ve VP güncelledim ve bakın VP hakkımız 100 yapıldı dedi. Yani şu an 100 tane kod oluşturabiliriz. Şimdi yapmamız gereken ana sayfaya şu şekilde geri geliyoruz. Buradan random VP tıklıyorum. Bakın böyle bir yer çıktı. Buradan kodları çekmeye başlaya sadece basacağım. Bu kadar, yapmam gereken başka hiçbir şey yok. Bize kodlar gelecek ve bunu %1 ihtimalle içinde çıkma şansı var. 100 tanesini denemeniz lazım. Yani olay bu. Kimse size gelip de buradan Valorant VP bedava verecek hali yok. Biz de bunu %1 ihtimalle yaptık kazanç sağlamak için. Şimdi şu kodları çekmeye başlaya basalım. Bakın haklar düşüyor. Haklar düşerken durdurabilirsiniz. Kodları indirebilirsiniz. 40 tane hakkımız kalmış. Yine bunu başka zaman devam edebilirsiniz. Ama Fire yani bedava paket için devam et diyorum. Görmüş olduğunuz gibi hak bitti. Günlük hakkın sona erdi dedi. Şimdi bizim VP hakkımız arkadaşlar bir saatte bir yenileniyor. Yani bir saatte bir az önce gitmiş olduğumuz, yani az önce şu şekilde göstereyim. Gitmiş olduğumuz sayfaya tekrar gitmemiz lazım. Bir saat sonunda bu sayfaya tekrar gittikten sonra bir saat sonunda şu şekilde göstereyim. Ayarlar kısmından tek kullanım kodu tekrar kopyalamanız gerekiyor.
Tekrar geldim, bakın. Hakkım bitti. Hakkınız bitince geliyorsunuz, paketler, görevleri tamamla, görevlere başla. Burada yine bu adımları yapıyorsunuz. Hemen şu adımları hızlı bir şekilde yapalım. Linke git dedim. Açılan sekmeyi kapattım. Linke git dedim. Ve böyle bir yer geldi. Dediğim gibi tekrar bunu onayla diyorum. Bakın bir saat beklemelisin dedi. Şu an bu kod bir saat sonra tekrar geliyorsunuz, bunu onayla diyorsunuz. Ardından arkadaşlar onayladıktan sonra yine az önce kullanıcı ismi girdiğimiz gibi kendi kullanıcı isminizi giriyorsunuz ve size 100 hak daha tanınıyor. Bu kadar ultra basit bir şey.